Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Şimşek'in yerine gelecek belli. sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan ve sosyal medya X hesabından affedilme mesajı yayınlanan Hafize Gaye Erkan'ın görevinden azledildiğini bilmemek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tanımamak demektir. Tarih otuz Haziran iki bin on sekiz, dolar dört nokta altı lira, enflasyon yüzde sekiz buçuk, Merkez Bankası faizi yüzde on yedi nokta yetmiş beş. Erdoğan dedi ki faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Merkez Bankası faizi düşürsün ki enflasyon düşsün. iki bin on altıdan bu yana Merkez Bankası Başkanı olan Murat Çetinkaya dedi ki olmaz efendim, enflasyon artar. Tarih beş Kasım iki bin on dokuz. Erdoğan dedi ki Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldık çünkü laf dinlemiyordu. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal oldu ama yeterli faiz indirimini o da yapmadı. Erdoğan yine kızdı. Uysal görevden azledildi. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal oldu ama o da faizi düşürmedi ve azledildi. iki bin yirmi birde Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu atandı ve rekor indirimlerle Erdoğan'ın sözünü yerine getirdi. Dolar yirmi beş lira, enflasyon yüzde yüz, Merkez Bankası faizi yüzde sekiz buçuk oldu. Anayasal meşruiyeti olmayan seçilmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi sekiz Mayıs'ta ekonominin başına Mehmet Şimşek'i, Merkez Bankası Başkanlığı'na da Hafize Gaye Erkan'ı atadı. iki Şubat iki bin yirmi dörtte de Erkan'ı azletti. Çünkü bir dolar kredi dahi getiremedi Amerika'dan. Erdoğan'ın inadı çok acı sonuç verdi. Vermeye de devam ediyor. Haziran iki bin on sekizde bir dolar dört nokta altı lira, Şubat iki bin yirmi dörtte bir dolar otuz nokta elli iki lira. Erdoğan, Erkan'ın yerine Fatih Karahan'ı atadı. Mehmet Şimşek'in yeni Merkez Bankası Başkanı'nın atanmasından haberi dahi olmadığı anlaşılıyor. Çünkü atama Murat Mercan tarafından önerildi. Karahan yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem Eskişehir Milletvekili ve eski Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın ablası Profesör Doktor Hatice Karahan'la S G K eski Genel Müdürü Profesör Doktor Servet Rüştü Karahan'ın oğlu. Hatırlatayım, iki bin yedi yılında Mehmet Şimşek'i Erdoğan'la tanıştıran da dönemin AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Murat Mercan'dı. Şu notu da ekleyelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Murat Mercan'ın damadı. Mehmet Şimşek'in son kullanma tarihi de göreceksiniz otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim sonrasıdır. Şimşek de azledilecektir. Çünkü Şimşek de bir dolar kredi bulamadığı gibi faizi yüzde kırk beşe çıkarmasına rağmen ne doları ne de enflasyon artışını durdurabildi. Yerine atanacak isim dahi belli: Murat Mercan.